Şimdi Pet World oynuyoruz.
Şimdi ne oynuyoruz? Evet, Pet World oynuyoruz arkadaşlar. Böyle güzel bir oyun bulduk. Kediler.
Evet kediler.
Çok güzel minnoş kediler var.
Burasılar ama bu
Orası açılmamış. Dur bir dakika. İlk önce ee, banyomuza gidelim.
banyomuz.
Vay, çok güzel görünüyor. Bir dakika dur dur.
Bunu yeni.
Bir dakika. Bu kedi. Bunlar bizim kedilerimiz.
Hı hı.
Bir tane daha var burada. Bunu da böyle koyalım. Kedileri seçeriz, tamam mı?
Hı hı.
Aa, bir tane de burada uyuyormuş. Gel bakalım.
Ben uyutturdum da.
Hangisini seçelim?
Ee,
Duş aldıralım.
ha, bunu, bunu kapatalım bir.
Banyo yapsınlar, değil mi?
Kapatalım hatta.
Bunu seçelim o zaman. Olur mu?
Tamam.
Evet, gel bakalım banyoya. İlk önce bir banyo yapsın.
Evet. Dişlerini fırçalayalım ilk önce.
Onu en son yapalım. İlk önce banyoya girsin bir.
Tamam.
Gözlerine şu salatalığı koyalım. Şu, e, bunun ismi neydi?
Baloncuk.
Baloncuk. Baloncuğumuzu da açtık.
Bak patlatabiliyoruz bunları.
Aa, patlıyormuş. Evet, dokununca patlıyor.
Evet.
Ay, dur güzel bir tarayalım böyle. Saçını, tüylerini.
Biraz şöyle açalım.
Şunu bir asalım. Köpükleyelim, değil mi? Nerede bizim şampuanımız? Heh, burada. Hmm.
Bu şampuandır.
Bu el sabunu.
Evet.
Sıvı sabun. Bunlar değil. Şu neymiş? Heh, burada bak.
Evet o şampuan. Hmm.
Evet.
Bunu kapatalım ve güzelce kurulayalım.
Dur ilk önce çıkartalım, sonra kurulayalım. Olmaz öyle. Aa, havlumuz burada kaldı. Biraz daha banyo yapsın, tamam mı?
Tamam.
Sonra.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli.
Tamam.
Gel bakalım.
Şimdi hayır, bunu da alabiliriz. Yani,
Evet, iyice kurulayalım. Salatalığı da alalım, değil mi?
evet, gözünü alalım.
Şu baloncuğumuzu da kapatalım.
Kapatalım. Ay.
Gel bakalım kedicik.
Saçını tarayalım. Tarayalım.
Saçını burada tararız. Şurada var zaten. Aa, makyaj malzemeleri bile varmış Asya.
Evet.
Baksana.
Evet. Saçını kurutalım iyice.
Aa evet, kurutalım.
Evet.
Hmm.
İyice kurut kurut kurut. Bir de tarayalım saçını.
Tamam dur. Bekle. Aa, çok değişik oldu bak.
Evet, bunu tarayabilirsin aslında, bu olur. Adam T L'ye gitti.
Aa, evet.
T L'ye gitti alın.
Ama dur şey yapalım bir dakika. Şunu alalım.
T L'ye gitti ya, gördün mü?
Evet. Şöyle farklı farklı.
Aa, kuruya gitti.
Bu da tüy alıyor.
Evet, <laughs> evet.
Tüylerini alıyor.
Bu kuru gitti.
Aa, kuyruğu nereye gitti?
<laughs>
Aa, tü- kuyruğu küçücük kaldı.
Kuru gitti. Evet.
Bunu kullandık ya tüylerini. O yüzden. Tüylerini aldık, o yüzden öyle oldu.
Evet.
Neyse şimdi gel gel bakalım buralarda ne varmış. Bu neymiş? Şapka.
Evet.
Hmm, güzelmiş. Evet, güzel bir yere geldik şimdi. Vay. Şimdi kıyafet giydireceğiz.
Evet.
Başlayalım bakalım.
Evet.
Hmm, hangi oyuncağı koysak? Asya seç bakalım oyuncak.
Ee, bence şu tavşan koyabiliriz. Çok güzel.
Ay evet olabilir. Şimdi bir tacını seçelim.
Ee, taç hangisi olsun? Aa, bu unicornlu çok güzelmiş.
Aa, olabilir evet. Şu unicornlu da varmış bak.
Evet, evet, onu bence yapabiliriz.
Şöyle pembe de var. Pembe olsun mu?
Evet, çiçekleri de var. Çiçekli olsun bence.
Pembe de bak, pembeyi de deneyelim.
Çiçekli olsun bence. Çiçekli daha güzel. İşte nereye? Tamam.
Olsun tamam.
Çiçek olsun.
Aa, bu da güzelmiş. Gördün mü?
O bir de var. Bunu da alabiliriz bak. Bu daha güzel.
Bu neymiş?
Evet.
Evet, elbisesini seçiyoruz bebişimizin.
Tamam. Uy, çok güzelmiş. Şimdi şuna baksana.
Unicornlu bak. Ay bu daha güzel Asya. Bu kalsın bence.
Evet.
Uçuyor.
Evet.
Aa, pembe de var.
Pembe.
Pembe mi olsa acaba?
Bence bunu yapalım.
Bence mavi daha güzel. Yakıştı.
Evet, bunu yapalım.
Şimdi hmm, kolye tarzında hangisi olsun acaba?
Bence şu olsun. Bu çok güzelmiş.
Tamam bu olsun. Kuyruğu için herhalde değil mi bu da?
Evet, bu da kuyruğu için. Bakalım.
Kuyruk için.
Evet. Şöyle farklı farklı.
Evet.
Yıldızlı olsun.
Bence dondurmalı olabilir. Bu olsun. Çok güzel böyle.
Çok uyumsuz oldu ama.
Ama güzel diyoruz. Bunu yapabiliriz.
Bakayım buna.
Ay.
Bu olsun.
Şuna bak. Ay, çok tatlış.
Ayakkabısını da seçelim.
Şu ayakkabıya baksana sporla. <laughs>
Yok, bu güzel değil. Pembe olmadı. Bu da olmadı. Şuna bakalım. Aa, topuklu, evet.
Daha yakıştı. Bu daha yakıştı.
Tamam, bir e, kedimiz hazır.
Aa, buna bak. Şuna bak.
Evet, bu da farklı.
Uy. Evet.
Bu daha güzel ama.
Evet.
Tamam, kedimiz hazır.
Evet.
Evimize gidelim şimdi.
Çektik. Tamam, geldik.
Bu şapkayı çıkartalım.
Çıkardık.
Şöyle dolabımızda farklı farklı aksesuarlarımız var.
Aa, çiçek. Çiçeği alabiliriz bak. Bak çiçek alalım bir. Çiçek neredeydi ki?
Nerede?
Aa, burada burada burada. Tamam. Hı.
Hmm, evet, olabilir. Bu neymiş?
Sakız. Onu bırak. Ay şurası da çok güzel.
Sakız, evet. Ama onun saçında var şu an. Evet, şimdi.
Evet.
Aa, şu ipliklerle bir şeyler yapıyor herhalde. Bakar mısın?
Ne yapıyor ki?
Neyse, hadi lambamızı kapatalım.
Tamam.
Şimdi ee, nereye gitsek bir bakalım, başka neresi var? Odasına gittik değil mi?
Evet.
Ee, mutfağa gidelim.
Ay. Evet, mutfağa.
Mutfağa.
Mutfağa gidelim.
Aa, bir dakika, mutfaktan önce bir bahçeye gidelim.
Bahçeye.
Bahçede neler var? Aa,
Aa, solucanlar.
solucanlar basmış bahçeyi.
Evet. Kuş yiyor.
Aa, hayır Asya. Aa, kuşa verdi.
Ay yiyor yiyor. Çok seviyor bak.
Kuşa verelim.
Evet yiyor. Çok seviyor.
Aa, bir daha çıktı, gel.
Yesin yesin çok seviyor.
Dur. Ay. Dur, tohum ekelim.
Sincap. Tohum ekelim bir tane. Bir tane şundan ekelim. Pis diyor solucanlar.
Tamam. Dur şunları bir bahçemizi bir temizleyelim ya.
Evet.
Böceklenmiş hep bahçemiz.
Aa, buraya da gelmiş. Ben şunu alıyorum.
Dur dur. Dur şunları bir temizleyelim. Bak, gördün mü?
Evet.
Yapraklar dökülmüş.
Tamam.
Tamam, temizledik.
Bakalım başka yere dökülmüş mü?
Hayır, dökülmemiş. Bu tamam. Bunu buraya koyalım.
Şuna da şunu ekelim. Şu solucan
Ne oluyor ya? Bunu kapatalım be.
solucanlar hep çıkıyor ya. Git be. Bak yine çıktı.
Evet. Git git.
Aa, yine çıktı.
<laughs> Gidiyor ya. Aa!
Evet ya, bu solucanlar ne yapacağız böyle?
Evet.
Neyse. Ay ne güzelmiş burası.
Evet.
Bak.
Evet.
Müzik çalıyoruz.
Evet.
Vay, kedimizi buraya getirelim. Gel bakalım.
Biraz yiyecek yesin burada. Çilek yesin.
Çilek yesin.
Bir tane.
Aa, çilek kafasına geldi.
Evet. Pasta, çilek.
Gel bakalım ördeğin yanına gidelim değil mi?
Evet.
Kuğu. Kuğunun. Bu da farklı oyun alanları bak.
Zıplıyor.
Değiştirebiliyoruz bak şuradan.
Maması.
Bak buradan değiştirebiliyoruz, gördün mü?
Evet. <laughs>
Evet. Nereye gitsek? Mutfağa gidecektik değil mi?
Evet.
Mutfağa gidelim şimdi.
Evet. Mutfak burası. Mutfak.
Gel bakalım, acıkmıştır.
Acıkmıştır.
Mutfak. Ay, mutfağımız da çok güzel.
Bir gel gel şuraya bak. Bir gel. Ne var bir şey yok.
Aa, bunlar ne böyle? Bir sürü hediye.
Hmm.
Aa, ortalık karışmış.
Ben yaptım öyle.
Aa, sen mi açtın bu hediyeleri?
<laughs>
Aa, hediyeler. Bir sürü hediye çıkıyor baksana.
Evet bak. Böyle yapınca çıkıyor.
Dur bakalım başka ne çıktı.
<laughs>
Hmm, hep aynı şeyler Asya bunlar.
Bak. Bak şuna basınca şey oluyor bak. Bak şimdi.
Ne oluyor?
Olmuyor şey yanına.
Aa, ışığa bakar mısın ne güzel.
Peki.
He, patlıyor.
Evet, patlı.
Konfeti.
Evet, konfeti patlıyor. Bitti konfeti.
Bunları çöpe atalım ama. Neyse birazdan atarız. Ay şu balonları şişirelim arkadaşlar.
Bir tane balon var zaten.
Bir sürü balon şişirmişsin Asya.
Evet.
Bir tane daha şişirelim.
Oh. Bir, bir.
Aa hayır, gitme oraya ya. Burası odamız.
Tamam.
Şimdi burada ne varmış? Ha, bebeğimiz sanki biraz hastaydı. Onu götürelim bir. Bakalım. Ateşi var mı, değil mi?
Evet.
Bebeğimiz diyorum ya. Kedimiz, değil mi?
Evet, kediz. Hı. Bakalım hastalanmış mı acaba?
Aa, bu da neymiş böyle? Dur bir dakika.
Neyi var? Neyi var acaba? Ay.
Neyi var böyle? Şu çalıların arasına girmiş. Şunları alalım bir.
Bu evet. Evet, çok hastalanmış.
Bakteri olmuş.
Evet.
Ay dur şöyle. Krem sürelim. Şu bakteriyi de alalım.
Tamam. <laughs> Bitti.
Çok güzel oldu. Şimdi hiçbir şey kalmadı.
Evet. Evet. <laughs>
Evet, şimdi boyuna bakalım. Aa, on sekiz santim.
Bakalım. Evet.
Bir daha bakalım. on sekiz.
Evet. Çok güzel ya. Otursun biraz.
Şimdi biraz koşsun bakalım. Kilo vermesi gerekiyor.
Tamam.
Hızlı. Biraz daha hızlı. <laughs>
<laughs>
Evet, hadi gel bakalım. Yemeğe gidelim.
Yemeğim. Biraz yemeğimiz pişmiş de.
Pasta yapacakmışız.
Evet. Biraz şundan dökelim.
Yumurta,
Bir tane daha yumurta lazım.
tereyağı, un ve süt.
Bir tane. Evet. Bir de
Şimdi bunu güzel karıştıralım.
güzel bir karıştı. Karıştı, karıştı. Tamam. Bir de ne lazım? Çilek var.
Çilekli olsun.
Bir de bu.
Çilekli olsun bence.
Evet.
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 Vay, çok güzel.
Hangisini alsak şunu alalım bence. Bu daha güzel olur. Şunu yapalım.
Tamam, renk olarak şöyle yapalım değil mi?
Evet.
Süslemelerini yapalım.
Süslemeli.
Şu güzel mi? Bence bu güzel. Değil mi?
Bence çiçekli daha güzel olsun bence.
Şunu alta koyabiliriz.
Bir tane daha. Bir tane daha lazım. Tamam.
Üstüne de ne koysak? Çilek mi koysak?
Çilek koyalım.
Hmm, böyle çilekle süsleyelim.
Evet. Biraz şunu da süsleyebiliriz.
Evet, böyle çilekle süsledik.
Evet.
Şimdi ne yapsak? Şunları mı koysak? Kalp.
Biraz limon da koyabiliriz. Limon daha güzel, limon da olur.
Tamam, şöyle.
Şeker. Yıldız.
Başka? Tamam ya, bu kadar yeter.
Tamam.
Üstüne de şunu koyalım.
Tamam.
Kedimizin doğum günü.
Evet. Bir de bir tane daha kedi koysak daha güzel olur.
Evet. Vay.
Çok güzel oldu.
Kaç katlı pasta yaptık böyle?
Aa.
Bir, iki, üç.
Evet.
Gel bakalım minnoş kedicik.
Nasıl katı katlı olmuş?
Aa, hepsini yedi Asya.
Evet. Aa.
Fırında da çok lezzetli bir şey görünüyor ya. Neymiş bu böyle?
Evet. Komik bu ya. Kokoç komik oldu. Komik ya. Kat kat oldu.
Evet, çok güzel.
Oyuncak da var bak. Oyuncak. <laughs> Oyuncak yanında kalsın.
Bu da buzmuş, buz.
Evet.
Pastasını da yedi. Şimdi uyku zamanı. Hadi gel bakalım.
Tamam, uyku zamanı.
Hadi iyi geceler minnoş.
Şimdi biraz önce de konuşsak.
Dur.
Önce de koy.
Tamam.
Tamam. İyi geceler.
Işıkları söndürelim. Başka ışık var mı? Ha, şu var. Bir de şuranın ışığını.
Evet.
Aa, çeşme de açık kalmış. Tamam. Hadi bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler minnoş.
İyi geceler.